Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Herkese merhaba. Nereden nasıl başlasam bilemiyorum. Ama Pınarcığımın sesinden hikayemi dinlemek istiyorum. Abartı mı dersiniz, yalan mı dersiniz bilmem. Bu anlattıklarım yaşanalı otuz küsür sene oldu. Babamın olayını anlatarak başlayayım. Köyde yaşayan, kendi yağında kavrulan bir aileydik. Köyde yaşam zordu. O zamanlarda maddiyatsızlık vardı. Hayvancılık yapardık. Ben annemle evde kalırdım. Babam ve iki abim hayvanlarla ilgilenirdi. Köyün muhtarı, akrabalarımızdan birkaç kişi köy ortamında babamla konuşmuşlar. Hepsi de dar gelirli aileler. Köyün ismini de vermeyeyim. Babamla konuşmuşlar. Köyün birinde bir define var. Oraya gidelim. Gece çıkaralım. Hepimizin hayatı kurtulur demişler. Babamın aklına girmişler. Babam da abilerimle konuşmuş. Abilerim kabul etmiş ve gitmeye karar vermişler. Annem paranormal olaylardan ve varlıklardan korkan birisi. Annem babama yalvardı. Gitmeyin, çocukların başına bir iş gelir, parası batsın, neyimiz eksik, geçinip gidiyoruz, iyi ya da kötü dedi. Babamı para hırsı sarmıştı, engel olamadı. Abilerim de hayatımız kurtulacak, biz almasak başkası alacak, engel olma anne dediler. Köydeki amcalar, babam ve abilerim malum köye gittiler. Dört gün kaldılar o köyde. İlk gün keşfe gitmişler, alırız çıkarız demişler, hayal kurmaya başlamışlar. Neyse ikinci gün olmuş. Aynı yere bu kez defineyi çıkarmak için gitmişler. Kazma kürek almışlar. Gece geç saatler tabii. Saat üçü geçmiş. Kazmayı toprağa vurmuşlar ama kazma toprağa saplanıyormuş. Geçmiyormuş bir türlü. Başka yerdeki toprağı denediklerinde pamuk gibiymiş toprak. Ama definenin olduğu toprağı bir türlü kazamıyorlarmış. Sabah hava aydınlanana kadar uğraşmışlar. O gün çıkaramamışlar tabii, iyice hırs etmişler. Sabah olmuş, köydeki bir evde kalmaya gitmişler. Gece olunca yine definenin olduğu yere gelmişler ve başlamışlar kazmaya. Kazma yine toprağa girmemiş. Babam da bu define tılsımlı, ben ne elimi sürerim ne de çocuklarımı sürdürürüm demiş. Amcaysa ben tek başıma olsa da yine de çıkarırım, kalan kalır, giden gider demiş. Abim gözcülük yapıyormuş. Bir tane adam abime gelmiş. Burada ne yaptığınızı biliyoruz. Onu buradan çıkaramazsınız. Jandarma geliyor. Arkadaşlarına söyle. Bırakıp gidin buradan demiş.
Abim babamların yanına gelmiş. Bir adam geldi, jandarma geliyormuş, kaçalım demiş. Babam ve abilerim panik olmuşlar. Tam bunlar oradan çıkarken jandarmanın ışığını görmüşler, saklanmışlar. Sonra jandarma gitmiş, bizimkiler de eve geçmiş. Babam herkesi toplamış. Biz buradan bir şey alamayacağız, başımız belaya girecek. Köyümüze dönelim demiş. Kabul etmemişler. Bir gece daha deneyelim. Eğer olmazsa söz sabaha çıkıp gideriz demişler. Babam da kabul etmiş. Neyse yine gece olmuş. Saat bu sefer tam iki buçuk sıraları. Köyde bir uğultu varmış. Bunlar da düğün mü cenaze mi diye konuşarak definenin olduğu yere doğru yürüyormuş. Karşılarından bir topluluk gelmiş. Definenin olduğu yere yaklaşmışlar. Tabii gelenlerin kimisi kör, kimisi topal, kimisinin kolu, kimisinin bacağı yokmuş, kimisinin de kafası yamukmuş. Bazılarının yüzünden kanlar akıyormuş. Aralarında elli metre varmış. Birisi bizimkilere size müsaade ettik, niye gitmediniz? Buradan size verecek bir şey yok. Eğer almayı denerseniz buradan çıkışınız olmaz. Yaklaşmadan gidin, canınızı bağışlayayım. Eğer almaya çalışırsanız kimse sizin cesedinizi bile bulamaz demiş. Şimdi buradan çıkın, köyü çıkana kadar da arkanıza bakmayın diye eklemiş. Bizimkilerden kimse dua bile edememiş. Ellerinde ne varsa orada bırakıp dönmüşler. Arabada giderlerken de biz ne yaşadık, ne gördük öyle demişler. Eve gelince babam olanları anneme anlatmış. Uzun bir süre kimse bu konu hakkında konuşmamış. Annem de verilmiş sadakanız varmış, Rabbim yardımcınız oldu demiş. Babam bu yaşadıklarını unutamadı. Köye genç bir cami hocası geldi. Babam namazdan çıkarken yaşananları bu hocaya anlatmış. Hoca da ben bu işlerden pek anlamam ama demek ki bu gördükleriniz defineyi koruyan cinlerdi demiş. Babam da tövbe etmiş, pişman olmuş. Bir daha ne define ne de cin olayı yaşamamışlar. Bir de benim hikayem var. Biz köyde çobanlık yapıyoruz. Akşam hayvanları besledik, ahıra bağladık. Akşam yemeğini yedik. Annemin bir akrabası rahatsızlanmış. Oraya geçmiş olsuna gidelim dedik. Bindik traktöre gittik. Annem köyün çıkışından gidelim, mezarlığın o taraftan gitmeyelim dedi. Babam da yolumuzu mu uzatacağız, okur duamızı geçeriz dedi. O mezarlığın oradan gece olunca ses duyanlar olmuş. Zincir sesi gibi, bazıları ızdırap sesi duyuyormuş. Annem mezarlığa yaklaşınca dua okuyun mezarlığı geçene kadar dedi. Biz de bildiğimiz duaları okuduk. Neyse akraba ziyaretini yaptık. Gece saat geç olmuştu. Annem yine diğer yoldan gidelim, başımıza bir iş gelir dedi. Abim de gelirken bir şey olmadı, yine duamızı okur geçeriz dedi. Tam mezarlığa yaklaştık, eve dönüyoruz. Traktör bozuldu, çalışmadı. Abilerim de babam da uğraştı. Sonra bir ses geldi. Yardım edin diye. Arkasından da zincir sürükleme sesleri. Annem bana sarıldı. Kızım dua okumayı sakın bırakma dedi. Babamlar etrafı ışık tutuyordu. Ses yankılanıyordu sürekli. Biz tir tir titriyorduk.
Ses yaklaştıkça bildiğimiz tüm duaları okuyorduk. Annem ağlıyordu. Ben de ağlıyordum tabii. Sanki bir kadını zincirle dövüyorlar gibi. Öyle ızdırap sesleri geliyordu. Yardım edin diye duyuyorduk bu sesi. Babamla abim dua okuyarak traktörü mezarlığı çıkana kadar ittiler. Mezarlığı çıktıktan sonra da sesler kesildi. Eve girdik ama herkes ağlamaklı. Sonra annem dedi ki eskiden beri o mezarlıktan kimse geçmedi. Geçene engel oldular. Biz de bir daha o mezarlıktan gece hiç geçmedik. Artık cinli varlık mı yoksa ölüler mi kimse bilmiyor. Allah bilir ancak. Bir de babaannemin yaşadığı bir olay var. Anlatırdı bize. Eski köy evlerini bilirsiniz. Evin çevresinde türbe varmış. Babaannem bu türbeyi rüyasında görmüş. Benim burada yattığımı herkese söyle. Bana dua okusunlar. Benim burada yattığımı hiç kimse bilmiyor demiş. Sonra babaannemin durumunu bildiğini söylemiş. Çocukların var. Eşin para konusunda yetişemiyor. Ben sana her gün sabah ezanından önce pencerenin önündeki taşın altına para bırakacağım. Un buğday al ama birine söylersen bir daha asla bırakmam demiş. Babaannem sabah kalkmış, rüyasını hatırlamış. Pencerenin önünde taş yokmuş. Sonra orada başka bir taş görmüş. Altını kaldırmış, bakmış para var. Eskinin parasıyla da iyi paraymış. Babaannem dedeme vermiş. Al şu parayı, git un buğday al, ekmek yapalım demiş. Dedem de nereden aldın bu parayı demiş. Babaannem söylememiş. Birikimim var demiş. İki güne bir oraya türbe para bırakmış. Dedemin durumu düzelmiş. Evde yiyecek içecek sıkıntısı hiç olmuyormuş. Köydeki kadınlar da babaanneme sormuş. Bu neyin nesi böyle? Nasıl zengin oldunuz siz? Yiyecek ekmek bulamıyordunuz demişler. Babaannem de kızmış onlara. Şurada yatan bir türbe var. Rüyama girip bana yardım ediyor demiş. Kimisi inanmış, kimisi inanmamış. Ama o türbe bir daha babaanneme görünmemiş. Para da vermemiş. Babaannem anlattığına çok pişman olmuş ama iş işten geçmiş. Dinleyenler belki inanmayacak ama yaşadıklarımız gerçek. Yorumlarınızı okumak isterim. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.